Oğlum. Zeynep. Zeynep şikayetleniyor. Nereye mi geldik? Biz Pet Plus veteriner amcamıza geldik. Tıraş olacağız çünkü bahar geldi. Eski tüylerimizden kurtulacağız. Deniz amcası da öyle bir amca ki, öyle bir amca ki sormayın. Tam bir sokak hayvanı dostu. Hepsinin barınağı burası. Hepsi karnını burada doyurur. Çok paylaşımcı bir hekim Denizhan hocamız. Böyle müşterilerinin fotoğrafları da kendi fotoğrafı da böyle bir köşe oluşturmuş. Ben de minnoşlarımla çekineyim de şuraya ben de ekleyeyim fotoğraflarımı.
Aman siz eksik olmayın.
Eksik olmayalım tabii. Niye eksik olalım? Neden eksik olalım? Bak burada bir stajyerimiz var. <laughs> Çok sevimli. Şimdi bu köşeyi de almasak olur mu? Olmaz tabii ki. Evet, Ulu Önderimiz. O da hayvanlarla arası çok iyiydi, merhametliydi. Evet, operasyonumuz bu odada yapılıyor. Gördüğünüz gibi odanın şıklığına bakın. Kuaförümüz burası. Ay anneciğim, anneciğim.
Önce kim çıkarsa onu yapayım.
Önce kim çıkarsa. Şimdi burada ikisi de çıkmaz. Kız çıkacağı benziyor. Oğlan pusar. Oğlanın yiğitliği evde. Evden çıkınca yiğitlik bitiyor. Minnoş. Oğlum. Evet. Tıraşımız başladı. Zeynep kızım, Allah'tan uysal. Biz hiç yani uyuşturucu yapmadan, uyutmadan Samet hocamız eline sağlık. Prenses bak bakayım bana bir poz ver kızım. Tamam, telaş yok işte. Tam sevdiğin işlem yapılıyor. Kaşınmayı, taranmayı sen seviyordun. Oh, Samet amcamızın da eli çok kibar, çok yumuşak, çok hafif. Ne güzel yapıyor özenerek, görüyor musun? Ya.